Süper Lig'in on üçüncü haftasında Gaziantep F K deplasmanına gidecek olan Yukatel Kayserispor maçın hazırlıklarını yaptığı antrenmanla sürdürdü. Futbolcular kulüp tesislerinde gerçekleşen idmanda kondisyon ve pas çalışması yaptı. Teknik direktör Çağdaş Atan yönetiminde gerçekleştirilen idman bir buçuk saat sürdü. Antrenman öncesi konuşan Kayserisporlu futbolcu Gökhan Sazdağı şunları ifade etti.
Öncelikle Adana Demir'de güzel bir geriye dönüş yaptık. Lig bizim için iyi gidiyor. Hem sıralama anlamında hem oyun anlamında istediklerimizi yansıtıyoruz sahaya. Şimdi dediğiniz gibi önümüzde zorlu bir Gaziantep maçı var. Onlar da aslında tehlikeli bir takım. Ama son dönemde sıkıntıları var. İnşallah biz kendi oyunumuzu oynayacağız. üç puanı alacağız. Yani tek hedef üç puan olarak gidiyoruz oraya.
Sen ve arkadaşların dahil olmak.
Belliğimiz bu sene transfer olmadı. Bu aslında bizim için avantajlı, bunu biliyorduk. Hem kadroyu koruyabildik, kemik kadromuzu. Birbirimizi gün geçtikçe daha iyi tanıdık. Başımızda da iyi bir hoca var, hedefli bir hoca var. Yani istediğimiz oyunu oynayabiliyoruz. Onu söyleyebilirim. Hocanın istediği oyunu oynayabiliyoruz. Sahaya yansıtabiliyoruz istediklerimizi. Yani bir bu tabii ki bir bütün güzel de uyum sağladık. Yani inşallah daha iyi olacak. Yani bu bizim için yeterli değil. Bizim potansiyelimiz daha fazla. İnşallah bu sene Kayserispor üst sıralarda yer alacak. Hedefimiz bu.
On, euh, on est en train de jouer en ce moment.
E, son dönemde e, oynama şeklimizden dolayı çok mutluyuz.
On travaille bien euh, pendant la, la semaine, on prépare euh, chaque match différemment.
E, her maça farklı şekilde hazırlanıyoruz. Bu hafta da e, o şekilde iyi hazırlandık bu maça.
Euh, les, les résultats, ils sont, euh, ils sont bons et on espère que aussi dans le prochain match, qu'on sait qu'on va, il va pas être facile, on espère de faire un bon résultat.
E, biliyoruz ki önümüzdeki maçta kolay bir maç olmayacak. Ama biz dediğim gibi iyi hazırlandık e, ve bu maçta da başarılı olmak ve e, puanlar almak istiyoruz.